üç yüz otuz üç. Ha, yayında mıyız? Hangi kamera? Bu. Heh. Ondan sonra e, bu spor başkanı geldi bana dedi ki ne kadar yavrum dedi. O zamanlarda ağda yapmıştım, öyle bir tane bir kıl bile yoktu. Makasını aldı. Dedim ki yüz elli bin dolarcık. O da dedi ki çüş dedi. Yani inanabiliyor musunuz? O ince ruhlu gözüken insanın altında bir hayvansal boyut yatıyormuş. Ondan sonra dedim ki niye olmasın? Dedi sen kendini Şehrazat mı zannediyorsun? <laughs> Ben de dedim ki neyim eksik?
Zınk! Şehrazat'tan neyim eksik ki?
Onunki baba da dedim benimkisi kauçuk mu dedim. Ondan sonra güldü. Dedi ki o çocuğu için yapıyor dedi. Ben de dedim çocuğum için yapıyorum. Ben de çocuğu kestireceğim. <laughs> Öyle deyince güldü. Neyse fark etmez dedi, çıktık. Ondan sonra bir odaya, ama odaya ben kanlı oda olarak bahsediyorum. Çünkü
Zınk! Kanlı odaya çıktılar.
gerisini anlatmama gerek yok. Sabah kalktığımda hayvan kaçmıştı. yüz elli bin doları bırakmadan. Sonra tabii benim hayaller de suya düştü tahmin ettiğiniz gibi. Suya düştü gülümüz, ötmüyor bülbülümüz. Ötüyormuş ayol. <laughs>